Sihirli Ağaç Ev. Rengarenk ormanın tam ortasında, Kıpır adında neşeli bir sincap yaşardı. Kıpır, günlerini daldan dala atlayarak ve en lezzetli meşe palamutlarını bularak geçirirdi. O, ormanın en meraklı sincabıydı. Kıpır'ın en iyi arkadaşı, yaşlı ve bilge Baykuş Bilgin'di. Bilgin en yüksek meşe ağacının kovuğunda yaşar ve geceleri yıldızları okumayı çok severdi. Ormandaki her şeyi bilirdi. Bir sabah Kıpır, yuvasının önünde parıldayan bir şey fark etti. Bu, daha önce hiç görmediği bir yapraktı. Tıpkı bir yıldız gibi parlıyor ve dokununca sıcacık bir his veriyordu. Kıpır heyecanla parlayan yaprağı kaptığı gibi Baykuş Bilgin'in ağacına tırmandı. "Bilgin, Bilgin, bak ne buldum," diye seslendi nefes nefese. Bilgin, yaprağı dikkatle inceledi. Gözleri parladı. "Kıpır," dedi usulca. "Bu, ormanın en büyük sırrının anahtarı. Sihirli ağaç evin yaprağı." Yaprak aniden Kıpır'ın elinden havalandı ve ormanın derinliklerine doğru süzülmeye başladı. Arkasında pırıl pırıl bir iz bırakıyordu. "Hadi," dedi Bilgin. "Onu takip edelim." Yaprak, onları ormanın en yaşlı ve en büyük ağacının önüne getirdi. Ağacın gövdesinde tam da yaprak şeklinde parlayan bir oyuk vardı. Kıpır, yıldız yaprağını yavaşça oyuğa yerleştirdi. Bir anda ağacın gövdesinde sihirli bir kapı belirdi ve gıcırdayarak açıldı. İçeriden, sıcacık, altın rengi bir ışık sızıyordu. İçerisi harikaydı. Yumuşacık minderler, tavandan sarkan ışıl ışıl fenerler ve yıldızları izlemek için bir teleskop vardı. Burası, hayal ettiklerinden bile daha güzel bir ağaç evdi. Kıpır ve Bilgin, bu sihirli yerin sadece kendilerine ait olamayacak kadar harika olduğuna karar verdiler. Bütün orman arkadaşlarını ağaç eve davet ettiler. O günden sonra sihirli ağaç ev, herkesin birlikte oynadığı ve güldüğü mutlu bir yuvaya dönüştü.